Koronavirüsle mücadele kapsamında tüm dünyada aşı çalışmaları sürüyor. Ülkeler virüse karşı en etkilisini üretmek için farklı yöntemlerle aşı yaptı. Gelin önce aşı çeşitlerinden bahsedelim. Toplamda altı çeşit aşı var. R N A, D N A, vektör, protein kökenli, canlı ama zayıflatılmış ve inaktive yani canlı olmayan aşılar. Dünyada ve Türkiye'de yaygın olarak kullanılan aşı çeşidi inaktive. Ancak tüm bu aşı çeşitlerinin içerisinde bir tanesi diğerlerinden farklı ve oldukça ileri bir teknolojiyle geliştiriliyor. Adı V L P yani virüs benzeri parçacık aşısı. Peki nedir bu V L P? Gelin anlatalım. V L P aşıda dört proteinin hepsine karşı antikor oluşması öngörülüyor. Yani proteinlerden biri mutasyon geçirse diğer üç proteine karşı geliştirilen antikorlar hala etkili olabilir. Ve birden çok bölgeye karşı antikor geliştirildiği için aşı uygulanan kişinin virüse direnci yüksek olacak. Uzmanlar koronavirüsün dört proteininin birden mutasyona uğramasının çok zor olduğunu, dolayısıyla aşının her durumda etkili olacağı görüşünde. V L P aşısının bir güzel yanı da yeni gelişebilecek mutasyonlara karşı adapte edilebilir bir sisteme sahip olması. Örneğin yeni varyantlardan Delta ve Delta Plus için çalışmalar şimdiden başlatıldı. Şu ana kadar Türkiye'de dahil toplam üç ülkede koronavirüse karşı V L P yöntemiyle aşı çalışması yürütülüyor. Ancak Türkiye diğer ülkelerden oldukça ileride ve faz üçe geçecek ilk ülke olması bekleniyor. Türkiye'nin V L P aşı çalışmaları Dünya Sağlık Örgütü'nün aşı adayı listesinde de yer alıyor.